Turistin en çok geldiği zaman e, Ağustos dönemlerinde. Şimdi önceden ilk gelince soğuk oluyor. E, güze doğru da tekrar soğuk oluyor. Aradaki o boşlukta. Bir de şimdi bu zamanlarda okullar açılınca tabii ki turistler gelemiyor. Tabii ki herkesi bekliyoruz efendim burada. Başımızın üstünde yeri var hepsinin. E, artı e, buranın halkı misafirperverdir. E, ben mesela yabancı turistlerin de çok burada eskiden yatırdığım oldu. Maddi olarak değildi. Tamamen yani gelsinler, alışsınlar, görsünler, kültürümüzü öğrensinler. Ondan dolayı. Ee, eskiden şöyle bir şey vardı. Burada çok kar yağardı. Nasıl diyeyim, dört metre, beş metre, belki daha da fazla yani. Burada hiçbir yerde siyahlık diye hiç, e, yeşillik diye hiçbir şey göremezdin yani. Ama şu anda e, şöyle diyeyim, on on beş senedir öyle bir kar yağmıyor. En, en büyük özelliği muhlamadır. Artı buradaki tabii şey e, peynir, yağ doğal tamamen yani. Hiçbir katkı maddesi yok. En güzel özelliği o.
Doğada kendimi buluyorum ama, eee, yani, mesela şu akan derenin sesi bile, eee, bana böyle huzur veriyor, yani huzurlu hissettiriyor. Emm, yani renkleri, özellikle sonbahardaki bu ağaçların farklı farklı renkleri, ya, çok hoşuma gider. Havanın şu andaki esintisi, eee, çok hoş. Yani ben zaten dağları seviyorum.
Herkesi tavsiye ederim. Özellikle Kaçkar Dağı ve onun eteğindeki bu yaylayı görmelerini tavsiye ederim. Kaçkarların e, zirvelerinden.